Merhabalar arkadaşlar. Hücre bölünmelerini anlatacağım. Mitoz bölünme ile başlıyoruz. Mitoz bölünme interfaz dediğimiz hazırlık aşamasından oluşacaktır. Karyokinez dediğimiz çekirdek bölünmesinin gerçekleşecek. En son sitokinez dediğimiz sitoplazma bölünmesi gerçekleşecektir diyoruz. Evet, interfazla başlayalım. Hücre bölünmeye başlangıçta ne yapacaktır? Hazırlanacaktır. Her olayda gerçekleştiği gibi her olayın bir hazırlık aşaması var tabii ki de. En başta G bir S G iki bölünme içerisinde, daha doğrusu hazırlık evresi içerisindeki kısımlardan bahsediyoruz. Bunların içerisinde neler gerçekleşecek bakalım. Mesela organel sayısı artacaktır. Organel sayısını eşleyecek, yani organellere eşleyecek, organel sayısını iki katına çıkaracaktır. A T P sentezi, protein sentezi gibi metabolik faaliyetleri gerçekleştirecek, D N A miktarını iki katına çıkaracak, hücredeki sitoplazma hacmini arttıracak ve sentrozomu eşleyecek, hücreyi bölünmeye hazırlayacak. Hücre bölünmeye hazırlandıktan sonra artık karyokinez dediğimiz çekirdek bölünmesi gerçekleşecek. Karyokinez hangi kısımlar? Profaz, metafaz, anafaz, telofaz, karyokinez safhasıdır. Unutmuyorsunuz. Profaz dediğimiz aşamada başlangıçta kromatin iplikler kısalıp kalınlaşır ve kromozomlara dönüşür. Çekirdek zarı erir, çekirdekçik kaybolur diyoruz başlangıçta. Hala iki N eşittir dört kromozomlu bir hücreden bahsediyoruz. Metafaza geldiğimde hemen bakıyorsunuz kromozomlar ekvatoral düzleme tek sıra halinde yerleşmişler. Dikkat! Ekvatoral düzleme tek sıra halinde yerleşirler. iki N eşittir dört kromozomlu bir hücre. Birinci kromozom, ikinci kromozom, üçüncü, dördüncü kromozomdan bahsediyoruz. Tek sıra halinde dikkat. Anafaz dediğimiz evrede kromozomların kardeş kromatitleri birbirinden ayrılır. Nasıldı? Bir kromozomda iki kardeş kromatit bulunurdu. Bir kardeş kromatit bir kutba, bir kardeş kromatit bir kutba gider arkadaşlar. <clears throat> Artık her biri birer kromozom olarak adlandırılır. Böyle adlandırıldığı için de kaç tane kromozomumuz var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz kromozomumuz var. iki N eşittir sekiz kromozomlu bir hücre. Telofaz safhasında yavaş yavaş boğumlanmanın başladığını görüyorsunuz. Profazın tam tersi olaylar meydana geliyor. Çekirdek zarı oluşur, çekirdekçik oluşur. Artık kromozomlar tamamen ayrıldı. Görüyorsunuz dördü bir kutupta, dördü bir kutupta. iki N eşittir hala sekiz kromozomlu bir hücreden bahsediyoruz.
Sitokinez dediğimiz sitoplazma bölünmesiydi. Sitoplazma bölünmesinde hayvan hücrelerinde boğumlanma ile gerçekleşecek. ikiye böldük. iki n eşittir dört kromozomlu bir hücre. iki n eşittir dört kromozomlu bir hücre meydana geldi. Ve özellikle de kromozom sayısı eşit, birbirinin aynısı iki yeni hücre oluştu arkadaşlar. Geldim bitki hücrelerinde ara lamel, ara çeper özellikle bölünmesinde ara lamel oluşumu ile gerçekleşti. Ve ara lamel oluşumunu sağlayan organelimiz kimdi? Golgi'yi de unutmuyorsunuz. Evet, özellikle de D N A miktarını ölçersek sorularda hep karşımıza geliyor. iki n eşittir dört kromozomlu bir hücrenin D N A miktarı başlangıçta iki çarpı on üzeri eksi altı miligram, interfazda D N A miktarı iki katına çıkacağı için dört çarpı on üzeri eksi altı miligram olacaktır. Mitoz bölünme gerçekleştikten sonra kromozom sayısı aynıydı. iki n eşittir dört, iki n eşittir dört. D N A miktarı dört iken yarıya indi. iki çarpı on üzeri eksi altı, iki çarpı on üzeri eksi altı miligram olacaktır diyoruz. Geldik interfazda iki katına çıkmıştı hazırlık evresi, profaz, metafaz, anafaz, en son telofazda ne yapıyor? Tabii ki de telofazdan sonra daha doğrusu sitokinezde tamamen yarıya iniyor diyoruz. Geldim hücre bölünmesinin kontrolü, yani hücre döngüsünün kontrolü yapılmalı. Neden? Eğer döngü doğru kontrol edilemezse mutasyon gerçekleşir. Hatta kontrolsüz bir hücre bölünmesi gerçekleşir diyoruz. Hücre döngüsü genlerin kontrolünde gerçekleşir. Hücre döngüsü düzenli bir şekilde devam etmekteyse devam et sinyali verilir. De, problem yoksa devam edilir. Ama problem varsa ne olur? Hata onarılamazsa durdurulur. Hata onarılır, tekrar devam et sinyali verilir ve döngüye devam edilir. Hücre döngüsünde yeterli büyüklüğe ulaşıp ulaşmadığı neler kontrol ediliyor bakalım. Besin maddelerinin yeterliliği, yeterli olup olmaması, sentez öncesinde ve sonrasında D N A hasarı olup olmadığı kontrol edilir. Bölünme sırasında da bütün kromozomların sentrozomlarındaki ipliklerin bağlanıp bağlanmadığı kontrol edilir. Eğer bu kontrol gerçekleşmezse, ki gerçekleşirse de <clears throat> hata onarılamazsa, hücrede D N A'nın hasar görmesi nedeniyle hücrelerin kontrolsüz büyümesi dediğimiz bir büyüme gerçekleşir. Bu kontrolsüz büyümede çoğalmaya ne diyoruz? Kanser diyoruz. Dikkat, kötü huylu, iyi huylu tümörden bahsediyoruz aynı zamanda.
Geldim. Eşeyli üre, eşeysiz çok pardon üremeden bahsediyoruz. Bir ata canlıdan kalıtsal özellikleri aynı olan yeni bireylerin oluşmasına eşeysiz üreme. Eşeysiz üremede genellikle <clears throat> mitoz ve hücre bölünmesiyle gerçekleşir diyoruz. Yani temeli mitoz bölünmeye dayanır. Kalıtsal özelliklerin korunması, birey sayısının hızla artması gerçekleşir. Yani daha hızlı bir bölünmeden bahsediyoruz aynı zamanda. Değişen çevre koşullarına dayanıksız bireyler, yani eğer eşeyli üreme olsaydı değişen çevre koşullarına daha kolay adaptasyon sağlayan bireylerden bahsediyoruz, unutmuyorsunuz. Evet. <clears throat> Eşeysiz üremede özellikle çeşitlerinden biraz bahsedelim. <clears throat> Bölünerek üreme. Kimlerde? Mesela bakterilerde, amipte, öglenada, paramesyumda, terlik hayvan dediğimiz kimde hatırlayalım. Evet. Terlik hayvan dediğimiz paramesyumda gerçekleşecektir. Bölünerek üremede özellikle hücre içerisinde e, D N A miktarının arttığı, D N A'sının sayısının iki katına çıkıp ortadan ikiye bölünerek gerçekleştiğini biliyoruz. Bölünerek üreme genel anlamda e, bakteri gibi, amip gibi, öglena gibi, paramesyum gibi bazı canlılarda gerçekleşir. Bakterilerde normal ikiye bölünme, amipte her yöne bölünebilir, öglenada boyuna, paramesyumda enine bir bölünme vardır diyoruz aynı zamanda. Tomurcuklanarak üremede ana canlının vücudundaki bir çıkıntıdan yeni bir bireyin oluşumu, hidra, bira mayaları hep bu şekilde gerçekleşecek. Ana canlı, ana canlıdan oluşan çıkıntı ve daha sonra yeni bir birey oluşumundan bahsediyoruz. Sporla üreme, özellikle sporlar uygun şartlarda çimlenerek yeni bireyleri oluşturur ve sporlar olumsuz koşullara dayanıklı bireylerden bahsediyoruz. Mesela şapkalı mantarlar, mantarlar sporla ürerler diyoruz. Vejetatif üremede mesela ana bitkinden bir dal, kesit, yaprak gibi parçalardan özellikle alıyoruz. Ne yapıyoruz? Yeni bir bitki oluşumundan bahsediyoruz. Vejetatif üremede e, <clears throat> rizomlu üreme dediğimiz işte parça aşı vesaire gibi bazı özelliklerle bitkilerden aynısı, birebir aynısını daha hızlı bir yöntemle elde etmek için kullanıyoruz. Rejenerasyon dediğimiz <clears throat> yenilenme yeteneği gibi düşünebiliriz. Kopan bir parçanın yeni birey oluşumundan bahsediyoruz. Bu şekilde üreme diyeceğiz. Ama rejenerasyonun özellikle aşamaları vardı. Doku düzeyinde rejenerasyon, organ düzeyinde rejenerasyon, sistem düzeyinde rejenerasyon diye bahsediyoruz. Hatırlayalım.
Partenogenez dediğimiz olay özellikle döllenmemiş yumurtadan yeni bir bireyin oluşumundan bahsediyoruz. Bal arılarının üremesi bu şekilde olacaktır arkadaşlar. Partenogeneze geldiğimde, partenogenezde mesela bir kraliçe arı mayoz bölünme geçirdi ve özellikle N kromozomlu yumurtaları oluşturdu. Erkek arı mitoz bölünme geçirdiğinde spermleri oluşturdu. Yumurta ve sperm döllenme ile dişi arıları oluşturdu. İki N kromozomlu dişi arı eğer çok güzel bir arı sütüyle beslenirse kraliçe arılar meydana getir, gelir. Eğer normal besin diye bahsettiği polenle beslenirse işçi arılar meydana gelir diyoruz. Bu fakir çocuğu gibi olmuş arkadaşlar. Geldik. N kromozomlu bu yumurta hücrelerinin döllenmeden gelişmesiyle, dikkat, döllenmeden gelişmesiyle üreyen erkek arılar partenogenez dediğimiz bir üreme yöntemiyle gerçekleşir diyoruz aynı zamanda. Evet. Mitoz bölünme, eşeyli üreme ve devam ediyoruz mayoz bölünmeye. Mayoz bölünmede mayoz bir ve iki olmak üzere iki aşamada gerçekleşir. Mayoz bölünmeye de tabii ki de başlangıçta hazırlanmak zorundadır. Mayoz bölünmede sadece bir kez hazırlık evresi vardır. İnterfaz dediğimiz bir kez gerçekleşir. Unutmuyorsunuz bunu. <clears throat> Mayoz bölünmenin başlangıcında interfazda D N A miktarı iki katına çıkarılır. Aynı şekilde protein sentezi, A T P sentezi, organellerin eşlenmesi, bunun yanı sıra e, sitoplazma miktarının artması, tüm olaylar gerçekleşecek. Bölünmeye hücre hazırlanacak diyoruz. Profaz bir evresinde özellikle buradaki kromozomlar, daha doğrusu kromatin iplikler kısalıp kalınlaşarak kromozomlara dönüşür. Kromozomlar arasında, homolog kromozomlar arasında parça değişimi dediğimiz krossing over gerçekleşir ve aynı zamanda sentrozomlar da yavaş yavaş ipliklerini oluşturacaktır diyoruz. Metafaz evresinde homolog kromozom çiftleri çiftler halinde, dikkat şekilde görüyorsunuz, çiftler halinde ekvatoral düzleme yerleşeceklerdir diyoruz. iki N eşittir dört kromozomlu bir hücre, lütfen unutmayın. Anafaz evresinde homolog kromozom çiftleri birbirinden ayrılacaktır. Kromozom çiftleri biri anneden biri babadan gelen homolog kromozom çiftleri birbirinden ayrılır diyoruz. Telofaz <clears throat> safhasında artık yavaş yavaş şekilde görüyorsunuz boğumlanma başlıyor. Boğumlanma başladığında da ne yapacaktır? Tekrar çekirdek zarı oluşumu gerçekleşecek. Çekirdekçik oluşumu gerçekleşecek.
iki, iki, dört kromozom birbirinden yavaş yavaş ayrılıyor ama hala kromozom sayısı iki n eşittir dört. Sitokinez dediğimiz sitoplazma bölünmesinde artık iki yeni hücre oluştu. iki yeni hücre dediğimizde n eşittir iki kromozomlu iki yeni hücreden bahsediyoruz. Profaz iki. <clears throat> Mayoz ikiye geldik arkadaşlar. Mayoz ikide, profaz ikide başlangıçta tekrar çekirdek zarı eridi, çekirdekçik eridi, kayboldu ve artık kromozomlar bölünmeye hazırlanıyor. Başlangıçta N iki, N eşittir iki kromozomlu, N eşittir iki kromozomlu iki yeni hücreden bahsediyoruz. Evet. <clears throat> Bunun haricinde metafaz iki. Metafaz ikide şöyle söyleyeyim. Ee, kromozomlar tek sıra halinde diziliyorlar, unutmuyorsunuz. Ekvatoral düzleme tek sıra halinde dizilir, unutmuyorsunuz bunu. Ee, tek sıra halinde dizildikten sonra da anafaz iki evresinde kardeş kromatitler birbirinden ayrılır. Kardeş kromatitler birbirinden ayrıldığında her birine ne diyoruz biz? Kromozom diyoruz. Artık her biri ne olacaktır? Kromozom olarak adlandırılır. bir, iki, üç, dört tane kromozomumuz var. N eşittir dört kromozomlu bir hücre. Telofaz safhasında yine çekirdekçik oluşacak, çekirdek zarı oluşacak ve yavaş yavaş boğumlanma başlayacak ve bölünmeye hazırlanıyorlar. Sitokinez iki evresinde en son dört yeni hücre oluşur. Kalıtsal çeşitlilik sağlanmış ve kalıtsal çeşitlilik sağlandıktan sonra ne oldu? Tabii ki de <clears throat> dört yeni hücremiz oluştu diyoruz. Evet, devam edelim. D N A miktarına bakarsak eğer, D N A miktarı başlangıçta dört çarpı e, dört çarpı on üzeri eksi altı miligram dediğimizde iki n eşittir dört kromozomlu bir hücreden bahsediyoruz. İnterfaz dediğimiz bir safhayı geçirdikten sonra D N A miktarı iki katına çıkar. D N A miktarı iki katına çıktıktan sonra da ne yapacaktır? Mayoz bir evresinde kromozom sayısı yarıya indi. sekiz iken dört çarpı on üzeri eksi altı, dört çarpı on üzeri eksi altı miligram oldu. Ve özellikle de e, N eşittir iki kromozomlu iki, dört yeni hücre oluşmuştu, hatırlayın. D N A miktarına bakarsak eğer başlangıçta interfaz safhasında D N A miktarı iki katına çıkıyor. Profaz bir, anafaz, metafaz bir, anafaz bir, telofaz bir, sitokinez bir. Sitokinez birde de tabi D N A miktarı yine yarıya iniyor. Profaz iki, metafaz iki, anafaz iki sabit, telofaz ikide yine ne yapacaktır? Yarıya inecektir diyoruz. Unutmuyorsunuz bunu. Eşeyli üremede <clears throat> başlangıçta çiçekli bitkilerde eşeyli üremede ne yapacaktır? <clears throat> Dişi yapısı şu kısım. Dişi dediğimiz kısım. Ve dişi de özellikle tepe kısmına ne diyoruz? Dişicik tepesi, yani stigma. Stigma dediğimiz kısım özellikle polenlerin kabul yüzeyi diye geçer. Polenleri kabul edilen yapışkan bir yüzeyden bahsediyoruz. Polenler buraya geldikten sonra ne yapacaktır? Buradan devam edecek, yol alacak ve özellikle de nereye gelecektir? Dişicik borusu dediğimiz stilus. Son kısımda yumurtalık dediğimiz kısım, ovaryum dediğimiz kısım bulunur. Erkek organ dediğimizde iki kısımdan oluşur. Başçık ve sapçık dediğimiz kısım. Başçık dediğimiz kısım anter, sapçık dediğimiz kısım filament olacaktır. Unutmuyorsunuz bunu. Ee, özellikle çiçekli bitkilerde taç yaprak dediğimiz yaprak e, özellikle çiçeklerin renkli kısmıdır. Çanak yapraklar dediğimiz bir alttaki ne kısımdır? Yeşil kısımdan bahsediyoruz. Evet, başlangıçta <clears throat> başçığın anter kısmında polenler ne yapacaktır? Mayoz bölünme geçirir, etrafa yayılır ve dişinin tepesine ulaşmasına ne diyoruz? Tozlaşma. Tozlaşma gerçekleştikten sonra polenler yoluna devam eder, yumurtalığa doğru ve döllenme gerçekleşir. Polen ve yumurta oluşumu zigot, yani döllenmeyle zigot oluştu. Zigot mitoz bölünmelerle ne yaptı? Embriyoyu oluşturdu. Ve embriyoyu oluşturduktan sonra da ne yaptı tabii ki de? Embriyo tohumu oluşturdu diyoruz. Evet arkadaşlar. <clears throat> İnsanlarda eşeyli üremeden bahsedelim. İnsanda eşeyli üremede özellikle spermatogenez ve oogenezden bahsedeyim. Spermatogenez dediğimiz eşeyli üreme, eşeyli üreme ile gerçekleşecek sonrasında burada oluşan sperm hücreleri ve yumurta hücreleriyle daha sonrasında eşeyli üremeyle bireyler oluşacaktır diyoruz. Sperm oluşumunda başlangıçta sperm ana hücresinin adı spermatogonium'dur. Spermatogonium dediğimizde interfaza geçirdikten sonra biz ismine ne diyoruz? Birinci spermatosit. Birinci spermatositte özellikle mayoz biri geçirdikten sonra, burası mayoz bir, mayoz biri geçirdikten sonra ikinci spermatosit aynı boyutta N kromozomlu iki hücreden bahsediyoruz. Mayoz iki tamamlandığında dört tane aynı boyutlarda spermatit dediğimiz hücreler farklılaşma gerçekleşerek olgun neler oluşturacaklar? Spermleri oluşturacaklar ve bu olgun spermler hücre bölünmesi, hücre üremesinde, daha doğrusu hücre üremesi diye bir şey de yok, bölünmesinden sonra Bu spermler ne yapacaktır tabii ki de e, üreme yeteneği kazanmış yapılardan bahsediyoruz. Oogenez dediğimizde yumurta oluşumundan bahsediyoruz. Yumurta oluşumumuz başlangıçta yumurta ana hücresi olan oogonium. Oogonium bir interfaz safhası geçirdikten sonra ne yapacaktır? Tabii ki de birincil oosit oluşacak. Birincil oosit mayoz bir geçirdikten sonra, yani mayozun birinci bölünmesi gerçekleştikten sonra <clears throat> özellikle de biri biraz daha büyük, biri biraz daha küçük. İki yeni hücreden bahsediyoruz. Büyük olan ikinci oosit ama küçük olan birinci kutup hücresi diye bahsedeceğiz. Mayoz iki tamamlandığında ne olacaktır? Tabii ki de e, dört tane yeni hücre ama ikinci oositin biri büyük, biri küçük. Büyük olan oosit diyeceğiz. Küçük olan yine kutup hücresi. Artık ikinci kutup hücresi diyeceğiz. üç yeni ikinci kutup hücresi oluşacak ve bu üç yeni ikinci kutup hücresinin sitoplazması az, canlılığını kaybeder ve canlılığını kaybettiğinde de ne yapacaktır? Tabii ki de öleceklerdir diyoruz. Üçü öldü. Sadece kim kaldı? Bir tane ovum kaldı. Bu ovum özellikle döllenmeye hazır olgun bir yumurta hücresinden bahsediyoruz. Daha sonrasında spermle karşılaştı. Sperm çekirdeğini içeri bıraktı. Çekirdeğini içeri bıraktıktan sonra döllendi. Döllenmiş yumurta hücresine iken kromozomlu biz buna ne diyoruz? Tabii ki de zigot diyoruz. Ve bunun haricinde bir tane daha vardı. Hermafroditlikten bahsediyorduk. Hermafroditlik dediğimizde de unutmayın arkadaşlar. Neydi? Hem dişi hem erkek üreme hücrelerini, yani iki farklı üreme hücresini üzerinde bulunduran iki canlıdan, yani bir canlıdan bahsediyoruz. İki üreme hücresi de bulunursa ne yapacaktır? Tabii ki de e, canlılığını devamını sağlayacaktır diyoruz.